Bir hackathon yarışması yapacağız. Buradaki ana temamız, burada gördüğünüz gibi fikrine sahip çık. Yani takım olarak sizler kendi takım arkadaşlarınızla birlikte belli bir konuda belli bir eğitim alarak belli bir fikir üreteceksiniz. Ürettiğiniz fikirler sonunda bir sunum şeklinde jüri üyelerine yarın sunacaksınız ve bu yarışmanın sonunda da ciddi para ödülleri var. Buradaki esas bizim gayemiz ödüle ulaşmak olabilir ama o bir araç bence. Burada sizlere yeni ufuklar kazandırmak istiyoruz. Yeni buluşlar yapmanızı bekliyoruz sizlerden. Ve bunu da bir hayli yapabileceğinizi biliyoruz. Çünkü yarışmamıza çok sayıda müracaat oldu. Bu sayıyı 10 okul ile sınırlandırdık. Daha önceki Gürok Grup temsilcimiz ve Destek Patent'teki arkadaşlarımızla biz bu yarışma öncesinde yarışmanın nasıl yapılacağı konusunda çok sayıda toplantı yaptık. Bursa'daki toplantıya, Destek Grup'taki toplantıya ben de Bursa'ya giderek arkadaşlarımla beraber katılmıştım. Burada en ideal olanı, en güzel olanı yakalamaya çalışıyoruz. İşimiz, derdimiz bu. Ben bu çalışmada bize destek veren bu işin fikir babası Destek Patent yöneticilerimize, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayan Gürok Gruba teşekkür ediyorum. Çünkü ana sponsorumuz, iki kurumumuz, iki işletmemiz diyelim, iki firmamız. Onların da destekleriyle bu yarışmayı birlikte bugün icra edeceğiz. Yarın inşallah yarışmamız sonuçlanacak ve ardından da ödül törenimizi ayın 15'inde, 15 Mayıs'ta ödül töreni gerçekleştireceğiz. Bu yarışma biraz önce söylediğim gibi Kütahya'da ilk defa oluyor. Etrafımızdaki diğer illere baktığımızda bu tür yarışmaların çok olduğunu söyleyemem. Bu yeni bir yaklaşım. Ben emeği geçen Ar-Ge'deki arkadaşlarımız, Mustafa Topuz başta olmak üzere bütün emeği geçen arkadaşlarıma, destekçilerimize, Gürok Gruba, Destek Patent Anonim Şirketi'ne herkese teşekkür ediyorum. Sizlere başarılar diliyorum.